Özellikle Ege'de bu ilçede niye deprem oluyor biliyor musun dedi. Ya koskoca iller var, ilçeler var ya. Her yerde günah işleniyor.
İsmailağa hocası Mesut Demir, belaların nedeni kadınların kıyafetleri. Sosyal medya İsmailağa cemaati hocalarından Mesut Demir'in kadınlarla ilgili sözlerini tartışıyor. Bu sene millet artık 20-30 santim elbiseyle geziyor ahlaksızlar. Yetmedi mi bu kadar bela? Depremler yetmedi mi? 17 Ağustoslar yetmedi mi diyen Demir, üniversitenin gittiği her yerde kürtaj olaylarının patladığını ve depremlerin de bu yüzden sıklaştığını iddia etti.
Özellikle Ege'de bu ilçede niye deprem oluyor biliyor musun dedi. Ya koskoca iller var, ilçeler var ya. Her yerde günah işleniyor. Niye biliyor musun hocam dedi. Çünkü dedi burada en çok kürtajın olduğu yer bizim bu ilçe dedi ya. Afyon'un bir ilçesi. Burada kürtaj aldı başı gidiyor dedi ya. Onun için dedi burada deprem bitmiyor burada dedi. Afyon'da olmuyor da oluyor abisi ya. Ama şimdi ne oldu? Şimdi üniversite nereye açıldıysa her taraf ahlak diz boyu gitti. Ahlak gitti. Hele bu sene millet artık ya 20 santim 30 santim elbiseyle geziyor ahlaksızlar ya. Allah hidayet versin, şuur versin ya. 30 santim elbiseyle dolaşıyor millet. Bu ne rezillik ya? Ya yetmedi mi bu kadar bela? Depremler yetmedi mi? 15 Ağustoslar yetmedi mi? Virüsler yetmedi. Allah en sonunda düşman istilası belayı gönderir. Dağlarda ot ararız yemek için. Bak ot da kalmadı. Dağlar yanmaya başladı. Ne su bulabiliriz ne ot bulabiliriz. Bu ne rezillik abisi ya. Bütün Diyanet'in hocalarımız hepsi sefer olsun ne olur ki ya. Hem yağmur duasına çıkılsın hem de özellikle bu milletin ruhu için, bu millet İslam'a yönelmesi için arkadaşlar bir duaya çıkmak lazım, bir seferber olmak lazım. Yarın bir gün ararsın milleti bulamazsın dağlarda, tepelerde kimi öldürülmüş, kimi katliamlarla gömülmüş. Allah verir. Kimsenin de gücü yetmez buna. Bakın Türkiye her yere koşturuyor da Mevla bir müdafaa işte muhafaza ediyor. Sadakanın bereketiyle. Ama Türkiye içeriden şimdi gitti artık şu anda. Şu gençlikte, üniversite gençliğinde hiç hayır yok. Bizim Müslümanlar da okul okul dolaşıyor şimdi. Çocuğu nereye vereyim diye. Ulan Kur'an gitti elimizden ya. Resulullah gitti elimizden. Namaz gitti. Allah gitti. İman gitti elimizden ya. Bu ne hastalıktır abi?